Şimdi bu tabii bu parfümü deneyip aa bu bebek pudrası gibi kokuyor, ay bu ne bu böyle Flormar makyaj pudrası gibi kokuyor falan gibi şeyler sakın demeyin. Aman diyeyim ha. Bu çünkü gösterir ki sizin burnunuzun daha eğitime ihtiyacı var. Çünkü sizin <laughs> burnunuz nüansları, bu parfümdeki nüansları fark edemiyor. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda sizlerle parfüm, cilt bakımı, moda ve de hayatın diğer tatlı zevkleriyle ilgili her şeyi paylaşıyorum. Bugünse önümde darararam, Roja Dove'ın A Goodnight Kiss adlı parfümü var. Bu parfüme yorumlarımla hakkını vermek için her şeyi yapacağım. Lütfen beni yalnız bırakmayın. Şimdi bu parfümle ilgili ayrıntılara, ayrıntılara dalmadan önce bugün iki tane e, açıklamam var. Birincisi, kediler uyandı, odada onları duyabilirsiniz arka planda. İkincisi ise ben pudra kokulu çiçekler parfümlerin kölesiyim. Yani çok seviyorum onları ve nitekim bu da bir powdery floral pudramsı çiçeksi e, parfüm. Ay çok heyecanlandım. <laughs> Kamerayı <laughs> Okey, kamerayı tekmeledim. Bu ise bir a, a, pudralı çiçeksi parfüm. Mükemmel. Kendisi burada. Açalım bakalım kendisini. İşte burada. Şimdi ben bu ne böyle ya? <laughs> Oh my God. <laughs> Bunu sağlam bir yere koyayım. Herhalde bu şişe bir on kilo var. Biliyorsunuz ki Roja'nın sunumları mükemmel. En üst seviye. Zaten bu kapak da herhalde bir beş kilo var. Burada ağırlık çalışması yapsak yeri. Ah, şu, şu spreyi görüyor musunuz? Şu ne kadar, o kadar kontrollü, o kadar ince bir e, sprey var ki burada, mükemmel. Bence bu Roja'nın spreyleri piyasadaki en iyi spreylerden biri. Şimdi biliyorsunuz ki Roja'nın Haute Luxe adlı bir koleksiyonu var. Ve bu koleksiyondaki parfümler Roja'nın e, hayatındaki olaylar ve de e, hatıralardan esinlenerek yaratıldı Roja tarafından. Bu Goodnight Kiss ise özellikle Roja'nın çocukken annesinin odasına gelip uyumadan önce ona verdiği iyi geceler öpücüğünden etkilenerek yaratılmış. Annesi tabii geçmiş zamanda bir suareye, bir a, baloya gitmeden önce Roja'nın odasına gelip hadi çocuğum iyi uykular, hadi güzel uyu şeklinde öpücük veriyor. Ve bu parfüm ise ta o hatıralarını düşünerek yarattığı bir parfüm. Şimdi bu parfümle ilgili yorumlarıma geçmeden önce bakalım biz de bir kolumuzda kendimize bir muah öpücük verelim. Şu güzel şekilde böyle. Hı hı. Hı hı. Okey. Açılışta aldehyde ve bergamot. Böyle baloncuklar şeklinde, şampanya şeklinde bir açılış. Orta notalarda ise karanfil ve de violet, menekşe notaları hakim. Bazına geldiğimizde ise, parfümün temel notalarına geldiğimizde de iris. İris kökü, a, pirinç pudrası akoru. Yani pirinç pudrasının tabii ki de pirinçten elde edilen bir koku yok ama o kokuyu, e, o koku etkisini veren bir akor yaratmış burada Roja. Musk ve de amber gris. Um, Türkçesi esmer amber. Şimdi ben size, aman Allah'ım, motor bisikletçiler geldi. Onlar şimdi bir geçsin, okey. Aa, şimdi ben bu parfümü size bir anlatayım. O da bir odadasınız, duruyorsunuz. Aa, size doğru bir vintage Fendi markası, Fendi e, kürk de çok iyidir. Rus samurundan yapılmış bir Fendi kürk, vintage ve de böyle doğal kahverengi renginde size doğru yaklaşıyor. Elmaslar giymiş ve de elinde çok kaliteli, Swarovski belki daha da ünlü, daha iyi kristallerle kaplanmış bir clutch, el çantası var. Yaklaşıyor, geliyor, yaklaşıyor ve de eğiliyor. Size bir öpücük veriyor. Şimdi tabii ben böyle burada vintage Fendi kürk deyince, ay Bülent Ersoy'un giydiği aptal saptal saçma sapan vizondu, tilki kürklerini falan düşünmeyin. Böyle Fendi, vintage, susamuru, Rus susamuru en iyisi, kürklerin kürkü, fevkaladenin fevkinde kürk oluyor bu işte aslında. Bu öpücükle birlikte sizde yaratılan etki, o kişinin giydiği parfüm, kendi parfümü, o kişinin yüzündeki makyaj pudrası ve de ruj, kırmızı ruju.
Eğiliyor, öpücüğü veriyor, size iyi geceler diyor, kendisi suareye nereye gidecekse gidiyor ve siz oracıkta kalıyorsunuz. Şimdi bu, bu noktada bu parfüm kurumaya, yani e, temel notalarına geçişe başlıyor. İlk başta açılışta girdi bütün mücevherleriyle böyle e, baloncuklu, böyle parıltılı bir aldehitler geldi size. Yaklaştı, öpücüğü verdi ve de siz şimdi bu kişinin kendi parfümü, makyajı ve de rujunu kokluyorsunuz. Ve işte burada Roja ortada çat diye böyle baharatlı bir karanfil ve de menekşe koymuş. Çünkü bu ikisi, bu ruj, makyaj pudrası ve kadının parfümünün karışımını o kadar iyi veriyor ki. Ama böyle sakın dediğim gibi ay aman Flormar ya da pastel makyaj pudrası falan değil. Buradaki pudra Guerlain. Guerlain Meteorite Illuminating Powder'ı düşünün. Powder Pearl'lerini düşünün. Öyle kaliteli bir makyaj pudrası kokusu. Kurumaya başladığında ise şimdi ben bu parfümü şöyle anlatıyorum. Çocukluğunuzdan küçükken bir güne gidin. Evinize misafir gelecek ertesi gün. Anneniz ise o gün bütün gün çalışmış, evin etrafında işler yapmış falan. Günün sonunda da tabii e, kadıncağız banyoya girecek. Fakat banyoya girmeden önce size diyor ki hadi oğlum, kızım ya da neysen, e, kız erkek hiç fark etmiyor. O ikisi birden olmayabilirsin de. Hadi bir uyu bakalım diyor ve geliyor size bir sarılıyor, bir öpücük veriyor. Ve o anda annenizin kulağının arkasındaki ten kokusu ve de yakasındaki ter ama temiz ter kokusunun birleşimini düşünün. Bu insan teri, temiz insan teri ve musk. Bu o etkiyi o kadar iyi veriyor ki ve bence bu, bu piyasada tek ve bunu Roja kadar iyi yapan bir birisi olmadı daha. Çünkü neden biliyor musunuz? En kaliteli, en pahalı, en mükemmel iris kökü, e, iris kökünü kullanıyor. Bu, bu e, tereyağımsı, e, pudramsı iris kökü ve de buna bu rice powder akoru koyuyor. Böyle hani pirinç pudrası kokusu gibi. Ve bence burada bu böyle çok az ama çok az ve tuzlu etkiyi yaratmak içerisinde ambergris, esmer amberi kullanmış ve tabii bunlar böyle en seçilmiş e, e, içerikteki en seçilmiş e, parfüm içerikleri ve bunların hepsini karıştırmış. Ve size bu anlattığım etki, bu kurumadaki etki beş altı saat sürüyor. Bu o kadar kalıcı bir a, parfüm ki o açıdan hem bu kadar kaliteli, natürel, doğal e, özleri kullanmış hem de bir bu kadar kalıcılık elde etmiş.
Ve de bu a, olgun bir parfüm. Olgun bir parfüm, a, kalıcı bir parfüm ve bütün her mevsimde sıkabileceğiniz bir parfüm. Yani sonunda benim için bu beş üzerinden beş, on üzerinden on ya da ne bileyim üniversiteye gittiysem A A alacak bir a, pudramsı çiçek parfümü. Mükemmel. Ve de buradaki bu öpücük GOODNIGHT KISS sizin ucuz bir date'ten sonra, ucuz bir flörtten sonra, köşedeki ucuz kahveciden ya da bardan, sonra yatmadan önce, one night stand'den önce alacağınız bir öpücük değil. Bu öpücük o kadar pahalı ki, o kadar lüks ki, şöyle düşünün, bir opera akşamı sonrası alacağınız bir öpücük. Bir açık arttırmada, bir açık arttırma gecesinden sonra alacağınız bir öpücük. Ya da şöyle düşünün, bir gündüz öğleden sonra, brunch'tan sonra bir haute couture, haute couture house'a, e, dikim, dikiş evine gittiğinizden, gittiğinizde ve özel bir alışverişte bulunduktan sonra alacağınız bir öpücük. Yani bu öpücük bayağı iyi bir öpücük. <laughs> Ah. Bu parfüm hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Sizleri diğer bir videomda görmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalınız.